Halil ile ile derdin neydi senin? Amirim ben şey... Beraber miydiniz işin içinde? Anlaşmazlık mı oldu? Yok beraber değil. Ben aslında tanımam onları. Şahsen bilmem. Aracı mı vardı? Başka biri de mi var? Kimse yok. Zamanında çok saygı duyduğum bir abim onların yüzünden öldü. Ne abisi oğlum? Halil Mirza mı alırdı lan? Ne bahsediyorsun sen? Dedim ya abim gibi sevdiğim biri. Eski iş ortağım. Pisi pisine cezaevinde öldü. O öldükten sonra benim de hayatım gitti. Sen de Halil'leri öldürtmek istedin yani öyle mi? Öyle değil. Bak doğru düzgün anlatsana şunu. Ne kıvırıp duruyorsun? Telefon takibiyle adamı almışlar. Sorgusu bitmek üzereymiş. İhbarı yapanın da, eserleri locaya koyanın da kendisi olduğunu itiraf etmiş. Of. Çok şükür. Hadi gözünüz aydın. Peki kimmiş bu adam? Derdi neymiş bizde? Salih Kısık diye bir adam. Zamanında bana çok borcu vardı. Sefillik içinde odun ambarlarında yatıp kalkıyordu. Bırak borç ödemeyi bir dilim ekmeğe muhtaçtı. Ee Kenan? Onu bu sefil hayattan kurtardım. İhbar yapılan telefonu ona verdim. Suçu sen üzerine alacaksın. Ben de sana içeride bakacağım dedim. Ya polis niye yaptın dediğinde ne diyecek? Geçenlerde bu locayı dolandıran bir adam vardı. Yakalandı, içeride öldürdüler. Salih de onun yakın dostuymuş gibi gömeyi ben patlattım. 3-5 tarihi eseri locaya koydum. Onlardan intikam aldım diyecek. Bu kadar basit. Ya açık verirsen? Eserleri gösterdiklerinde bilmezsen? Çok sakat iş. Salih'i hafife alma. Açık falan vermez. Her şey tıkır tıkır istediğimiz gibi gidiyor. Hepimizin kafası rahat olacak. Sen de Alpay'dan uzak duracaksın anlaştık mı? Söz verdiğim gibi olayı çözdüm. Sen de daha fazla ayağımıza dolanıp sorun çıkar mı? Yoksa seni de başka türlü çözerim. Şimdi daha net anladın sanırım. şeye bak ya. He? Yani hem dolandırıp hem de bizden intikam almaya çalış? Bence her ne oluyorsa bütün bunları yöneten tek bir adam var. Kardeş, o dolandırıcıyı cezaevinde öldürdüler ya. Benim içime ben kurt düştü zaten. Şimdi bak bu adama da aynısını yaparlarsa ben şaşırmam. Bilemiyorum ama gömüğü nasıl patlattığını, plan yapıp locaya o eserleri nasıl koyduğunu her detayı anlatmış adam. Çok şükür. Bulunan eserlerin dönemleri hakkında da fazlaca bilgiye sahipmiş. Suçlu net, bence o. Sizin dosyayla da birleşir. Dava ne zaman? Bekletmezler. Yarın nöbetçi mahkemeyle sizin dosyayı kapatırlar. Ama sizin de duruşmada olmanız şart. Peki bizi hemen serbest bırakırlar mı? Muhtemelen. Ama suçu üstlenmeseydiniz sizin davanız hemen düşerdi. Ama şu durumda tutuksuz yargılama devam edebilir. Belki de bir suçu böyle üşlendikti, avizlendi her şey. Kim bilir? Allah.